Herkese merhaba sevgili takipçiler. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. MyNeighborAlice oyununu görenler veya duyanlar olmuştur. Biz daha önce arazi satış videosundan bahsetmiştik. Arazi satışına katılmıştık. Hatta bu şanslıydık ve arazi satışından bir tane arazi kazanmıştık. Daha doğrusu bu kazanma indirimli satıştı. 50 Alice yerine 20 Alice'e arazi satın alabilmiştik. Şu anda Alice kendi Alice oyununu daha piyasaya sürmedi. Steam'de olacak zaten. Fakat kendisinden bağımsız olarak oyunlar çıkartıyor ve NFT'ler kazanmanızı sağlıyor. Biliyorsunuz ki Alice bir NFT oyunu ve bu NFT'leri Alice oyununda değerlendirebileceksiniz. İşte atıyorum kurbağa NFT'si, inek NFT'si vesaire. Bunları arazinizde vesaire kullanacaksınız. Oyunda Alice coin kazanacaksınız. İşte para kazanacaksınız ya da kazandığınız NFT'leri satabileceksiniz. Şu anda oyun açılana kadar MyNeighborAlice ekstra oyunlar çıkartıyor ve burada NFT kazanmamıza imkan sağlıyorlar. Şimdi yeni çıkardıkları oyundan bahsedeceğim. 14 günlük bir periyot var. Twitter üzerinden bu oyunu duyurmuşlar. Tohum üzerine bir oyun. Tohum dikiyorsun, işte bitkiyi bakıyorsun vesaire. Burada ekstra medium makalelerinde detaylıca yazmışlar. Tohum oyunu 13 Temmuz'da başladı. Burada işte tohum dikiyorsun 13 Temmuz'da vesaire. Her türlü cevabı buradan bulabilirsiniz. Gene de üstünden geçelim. İşte seedmyneighborsalice.com üzerinde satışa sunuluyor. 1 Alice veya 40 CHR'ye satın alabiliyorsunuz herhangi bir tohum. Tohum aldıktan sonra bu tohumu ekiyorsunuz. Uygulama indirmenize gerek yok. Oyunun herhangi bir maliyeti yok fakat tek maliyet aslında var. O da tohum maliyeti. Onun dışında bir maliyet yok. O tohum maliyeti de dediğim gibi ya 40 CHR ya da bir Alice alabiliyorsunuz. Bir Alice de şu anda 6,78 dolar değerinde. Fazla bir para değil. Alıp oynayabilirsiniz. Oyunda da yüksek meblağlara satabilirsiniz belki de oyun açıldığı zaman. Tohumlar için henüz bir sınır belirlenmemiş. İstediğiniz zaman alabilirsiniz. 14 gün boyunca tohumla ilgilenmeniz gerekiyor. Eğer ilgilenmezseniz bitkiniz ölüyor. Onun yüzden sürekli girip ilgilenmeniz gerekiyor. Bitki kademe kademe büyüyor ve en son büyüdüğünde büyük ihtimal NFT olarak ödül kazanacaksınız. İşte 6 farklı tohum tipinden bahsediyor vesaire. İstediğiniz kadar tohum alabilirsiniz ama sadece bir tohumla ilgilenebilirsiniz. O tohum büyüdükten, geliştikten yani bittikten sonra diğer tohumlarla ilgilenebiliyorsunuz. Tohumlar farklı hesaplar arası transfer edilebilir mi diyor. Şu anda edilmiyor fakat ileride edilmesini planlıyorlar. Gördüğünüz gibi oyun Alice henüz piyasaya çıkmadı fakat bu oyunu tarayıcıdan veya mobilden çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani detaylar bu şekilde. Buradan makaleyi de okuyabilirsiniz merak ettiğiniz cevapları. Burada My Profile var. Cüzdanınızı buraya bağlıyorsunuz. MetaMask kullanıyoruz. MetaMask'ı BSC yani Smart Chain ağına bağladınız. Bu yüzden buradan rahatlıkla Smart Chain ağıyla düşük ücretlerle kullanabilirsiniz. Bu arada kanalımızda oynatma listeleri oluşturduk. Oynatma listelerinde cüzdanlar kısmında MetaMask kullanımı vesaire orada ağ değişimlerinden bahsettik. Smart Chain'i ekleyerek rahatlıkla burada işlemler yapabilirsiniz. Bu adresinize bir Alice Coin transfer ettiğinizde gelip burada Buy New Seed dediğiniz zaman burada tohum satın alabiliyorsunuz ve aldığınız tohumu şurada planet yazısı çıkıyor bu fareyi tuttuğum yerde ve ona tıkladığınız zaman tohumu diğer sayfaya yönlendirmiş oluyorsunuz. Cüzdanı bağladık. Bir Alice'e tohum aldık ve tohumu diğer tarafa yönlendirdik. Daha sonra burada iki tane seçenek mevcut. Su ve işte eğlence vesaire. Tohumu güzel bakmanız gerekiyor.
Burada işte su doldurmanız gerekiyor mesela. Gördüğünüz gibi burada oyunu böyle oynayarak kovayı su dolduruyorsunuz. Su doldurduktan sonra artık geri çıkabiliyorsunuz. Daha sonra burada diğer etkinlik var işte. Bununla da ilgilenmeniz gerektiğini söylüyor. Su ihtiyacını 24 saat boyunca gidermiş. Şimdi eğlenceye geçelim. Diyor ki hazır olduğunuzda başlayabilirsiniz. Başlayalım. Evet. Simgeler üstüne geldiğinde basıyorsunuz. Şu an ben de ilk defa oynuyorum. O yüzden ilk başta <laughs> ne yapacağımı bilemedim açıkçası. İstediği zaman kaçırıyor. Tam üzerinde basmamız gerekiyor. Şu anda zaten maksimum seviyeye ulaştık. Artık oyunu bitirebiliriz. Burada beklediğimiz zaman çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi 24 saat boyunca da burayı da fulllemiş olduk. Bu şekilde tek yapmanız gereken gün içerisinde girip buraları doldurmak. 14 gün boyunca ilgileneceksiniz ve NFT kazanacaksınız. Yazana göre bu şekilde gayet basit. Tek yapmanız gereken bir Alice veya 40 CHR ödeme yapmanız şeklinde. MyNeighborAlice oyununu bekleyenler varsa kesinlikle kaçırmasın, yapsınlar. 7 dolar ödeyip bu oyunu oynasınlar. Güzel NFT'ler kazanabilirler. Oyun açıldığında gerçekten bence damga vuracağını düşünüyorum piyasaya. Steam'de olacak. Borsada Binance'de listeli zaten Alice Coin. Yani bir oyunun coin'i en büyük borsalardan birinde listeli olacak. Orada kazandığınız parayı direkt Binance'de de satabileceksiniz vesaire ya da NFT'leri satacaksınız. Gerçekten harika fırsat olacak. Özellikle oyun severler için kaçınılmaz bir fırsat diyebilirim. Hem oyun oynayacaksınız hem para kazanacaksınız. Bu yüzden bu erken fırsatları, işte NFT kazanmaları kaçırmamanızı öneririm. Oyun açıldıktan sonra hem daha pahalıya alma şansınız olacak. Daha doğrusu almak zorunda kalacaksınız ya da hiç alamayacaksınız. Bu yüzden bu erken fırsatları kaçırmamanızı öneriyorum. Yeni tohum oyun sistemi de bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.